Etki altındaki denizel sisteme evsel, endüstriyel ve kanalizasyon atıkları gibi noktasal kaynaklı kirleticiler ile tarımsal araziler gibi yaylı kaynaklardan gelebilecek kirlilik yükünü bertaraf etmek üzere bütüncül planlamalar yapılması zorunluluktur. Ekosistem ile barışık bir yerleşim, tarım ve sanayi üretimi ile kirleticilerin arındırıldığı bir atık yönetimi oluşturulması ertelenemez bir ihtiyaçtır. Kıymetli milletvekilleri, küresel ısınma denizel ekosistemlerde büyük tahribat yapmaktadır. Denizlerimizde kirlenme kontrol altına alınmaz ise özellikle körfez alanlarında benzeri sorunlarla karşılaşacağımız açıktır. En temelde çevrede atık yönetimi ve sıfır atık çalışmaları kapsamında atıkların kaynağında ayrıştırılması konusunun ülke genel, genelinde uygulamaya geçirilmesi gerekmektedir. Keza evsel veya sanayi kaynaklı atık suların arıtılması ve arıtılmış suyun kullanma ve sulama suyu olarak değerlendirilmesi milli su varlığımızı sürdürülebilirliği açısından da elzemdir. Halen atık suların sulamada kullanılması konusunda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından iki bin on yılında yayınlanan bir tebliğ ile standartlar ve uygulamalar düzenlenmiştir. Ancak bu te- tebliğ mevcut ihtiyaçlara cevap vermez hale düşmüştür. Bu nedenle bakanlığın günün ve geleceğin ihtiyaçlarını göz önünde tutarak atık suların yeniden kullanılması için gerekli düzenlemeleri gecikmeden hayata geçirmesi gerekmektedir. Bu sayede sulama sularının kalitesi ve izlenmesinin yanı sıra sadece evsel atık suların değil, bütün kullanılmış su çeşitlerinin de yerüstü yeraltı sularının beslenmesi ve zirai sulamada kullanılmasına ilişkin kriterler belirlenmelidir. Ayrıca sürekli ifade ettiğimiz yağmur hasadı konusunda da milli bir politika geliştirilmesi gereklidir.